Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda ay, pardon.
Direkt M dört buldum lan.
Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Hakan var. Hakan'ı bilmiyorsunuz tabi. Daha yeni geldi. Ne yapıyorsun Hakan?
Hiç.
Yine Hako ile iki eğlenceli atarız dedik. Çocuk da oyuna girer girmez hemen istek attım. Hayvanım ben çünkü. Arkadaşlar yetmiş dört abone olduk. Bir şuna bir seksen abone yapalım ya. Hadi ya. Şimdi sekiz x buldum Hako. Şu maç win gelmesi lazım Hako. sekiz x'i buldum.
İnşallah. yüzden, yüz R P'den başladığı için biraz zor.
Uf, arkadaşlar yeni mod gelecek bu arada. Ben bu videoyu kaçta yayınlarım? yirmi ikide yayınlarım. onda yayınlarım Hako. İçimizden bir Hako ile videomuz yok dedik. Olsun yani.
Ya ekran kayıyor.
Neden olmasın bu çocukta ya? Arkadaşlar o yani az Naci'yi bilirsiniz kanalını. O benimle video çeker. Bak işte ben çekmiyorum Naci'yi de. Naci'nin arkadaşıyla çekeyim dedim.
Hacı oyunu sildi oğlum.
Ne oldu? Nasıl oyunu sildi?
Bilmiyorum ki.
Mal mı lan o? Ses var.
Okulda dedim.
Hako arka.
Bot mu? Hı.
Ha, arka bot bot. Bıçakla öldüreyim mi lan? Dur var iki alalım.
Bakacaksın ha. Ha iki
Oğlum ne oluyor?
kişiler.
Lan bot.
Lan bot.
Bot canımı bir bıraktı ya. Bot bile adam canım. Oğlum ne oluyor lan? Bura ne oldu? Çarşı karıştı hocam. Çarşı karıştı.
Botlar doluyor.
Oğlum zaten oyun artık botları veriyor millete.
Ben bunu bizon.
Bilmiyor musun sen?
Ben Asus'tasın.
Asus'tasın. Ben de asım kardeşim. Yaklaşıyorum.
Evet. Kaçsın gördüm.
Hmm. Abi A K alacağım ya.
Oluyor oluyor.
A K alacağım.
Mehmet Kara Mehmet. Kara Mehmet yargı dağıtıyor.
Kara ne alaka?
Vereyim mi sana? Beş tane var bende neredeyse.
Ne?
Evet.
Ne var lan? Ana.
Kit.
Kit yok, var var.
Bak, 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 baksana. Sen bunu bu kadar hızlı yapabilir misin?
Bak. Ne? Ne?
Oğlum sen ne kadar yapıyorsun?
İşte onu çok hızlı yapmam lazım. Tek elle yapıyorum bir de.
Arkadaşlar Hakan'la daha çok video istiyorsanız abone olun. Çocuk vallahi benden daha iyi arkadaşlar, yalan söylemiyorum. <clears throat> Neyse devam edelim. Şimdi Hakan buradan bir çıkalım mı? Aha.
Çıkak da keşke bir araç falan.
Marked a vehicle.
Dur, yol nerede, oraya gidelim.
Sen ne güzel insansın lan. <laughs> Araç dedi. Keşke başka bir şey isteseydin Hakan. Hako.
<laughs> iPhone on yedi Pro Max.
Hemen iPhone yedi on sekiz diyor ya.
Senin cihaz ne? Senin cihaz ne?
Ne?
Marked a location.
Cihaz ne senin?
Gel gel binek gel.
Ya dur sen sen
Onu satayım. Korktum lan. Hako canı bire.
Yanlıştır bu. Öldü.
Canı bir. Raş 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 raş.
O adamı görmeden vurdum yanlışlıkla.
Sen nasıl bir insansın oğlum? Sen insan mısın?
Dur ben bir arabayı alıp.
Tamam sen gel.
Ne?
Sen insan değilsin ha. Adam görmeden vuruyor amına. Oğlum bu nerede? Aha gördüm. Hako. Pusmuyor lan inşallah.
Bu mu?
Görmeden vuruyordum lan.
Nerede?
Görmeden. Sis atmış.
Olmaz.
Hako ben bunu görmeden nasıl vuracağım?
Awesome. Thanks.
Mermiler halay çekerek gitti.
Oğlum bu yok ki.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Lan niye topu?
Yat lan aşağı.
Ya neyse.
Dur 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 dur. Sıkma sıkma. Bitirme, emoji yapacaktık ya.
Kanka ben arabaya biniyorum, sen sürersin. İki dakikaya geliyorum.
Tamam. Onu satayım. Hako ben senin gideceğin zamanı seveyim.
Bak bak.
Öl lan artık. Dur dur lan, bitirme bitirme bitirme.
Dur ben şuraya.
on saattir pusuyorsun. Oğlum bak videodayım, kayıtı aldım. Seni P U B G Mobile'de de şikayet edeceğim. Evet.
Ben şöyle pustum.
Sen pusak ol.
Arabayı alırsın gidersin.
Yok Hako ben seni. Hakan sana çok kötü bir haberim var. Gideceğin zaman Hakan arkadaşlar bu Hakan beni gelecek. Yargı dağıtıyorum. Botlarla V S. Hakan baba Piru gitti. Ben burada adam öldürmüşüm. Nerede?
Ulan lan.
Ne oldu Hakan?
Sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Çok zırt zırt.
<laughs> Bunu <laughs>
Aa, üç x gibi bir dürbünün var mı?
üç x'im yok, iki x'im var.
Hiç bende de var da bu. Neyse söyleyeyim.
Ama bu ne hocam ya? Adamlar arabayla gelmiş.
Aa üç.
Hako sana çok güzel haberim var.
Neyse.
Sen ne istemiştin benden?
Buldum buldum.
He onu ben aha burada da üç x varmış lan.
Ne biçim öldürdü? Bana tüm günler ananı bu araba patlayacak.
Hmm. Arkadaşlar Hakan'la yargı dağıtıyoruz şu an. Ne diyorsun Hakan, iyi miyim bu maç?
İyi. Maç bot dolu.
Ha bot lan. Hiç gerçek adam çıkmadı. Arkadaşlar yedi dakikada yedi kilo almışım, ben anlamadım ki.
Dursana kanka.
Hakan fena kastı. Ben kasmadı, araba sürmüyorsun. Arkadaşlar Hakan'la daha çok video gelmesi için abone olun. Bak çocuk gel kırmadı bak. İnsan insan. Hayvan değil. Hakan nereye sürüyorsun oğlum? Poçinki mi? Hmm, git lan. Alanın ortası.
Senin Sami var ya iki saattir yargıda atıyor.
Yemin ederim yedi kayıt kaç dakika olmuş biliyor musun Hakan?
E, kaç? Yedi.
yedi dakikada yedi şut. yedi. Oğlum ne yaptın lan Hakan? Hakan.
Araba gitmiyor.
Hmm, videoda. Şimdi
Yandan çıkacağım böyle.
araba yok ya Hako. Bak arkama bakıyorum yok, önüme bakıyorum yok, soluma bakıyorum. Sağıma yok.
Bak koçun gibi olmuş. Ananı.
Poçinki'ye mi gittik? Şimdi bak Hakan.
Vermiyorum bunu.
Gidelim Poçinki'ye, yargımızı dağıtalım.
Bak. Bana hıfını.
Oo Hakan'dan racon.
Yargı bize gitmesin.
Yargı. Yargıç, yargıç, yargıç. Şimdi Hakan beni burada bıraksana abiciğim. Hı. Midem bulandı yani araba, araba sürmenden.
Drift at. Ya yakıt bitti.
Öyle on saat sürersen yakıt biter.
Ya ne olsa zaten benzin yarıdaydı.
Oğlum Poçinki çok boş. Gelsene. Buna
Düşüyorlardır. Bak burada bir sürü loot da yok.
oğlum Poçinki'ye ne oldu lan?
Su şehri gitmiş bu arada yeni güncellemede. Hani hep su vardı ya.
Abi hiç. Ha biliyorum ama yok ya hiçbir şey. Pala var. Tava yok. Arkadaşlar. Hı, oy, senin en sevdiğin nedir?
Watch out! Watch out!
D P mi? D P sever misin?
I got supplies.
Ee, ben Victor'lardan değilim. Ama Victor severim.
Bana bak. Sen bana bak. Bak. Bana bak.
Al şunu. Dur bakıyorum. Şunu atayım.
Bak, izle. Ne göreceksin?
Victor oldu. O bende de var.
Güzel değil mi?
Sen kaç parmak oynuyorsun?
Ne? Ya yeter bot ya. Alsana. Ben de sıkayım ben işine. Hako tavayla alsana lan.
Tamam.
Ölmez ölmezsin. Oho balayla aldı. Arkadaşlar bak. Oğlum bak. Ne var lootunda? Sürpriz kutudan ne çıktı? D P mi? Ver bana. Ver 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 ver. Toki'de pusmaya gidiyorum Hako, görüşürüz.
Lan Toki. Dur şeyi belirlensin öyle gidelim.
Tamam zaten on üç, on üç saniye var.
on saniye.
Bu bot değil. Hmm.
<laughs> Bot.
Botmuş. Oğlum nereden sıktı lan bana? Görmedim he. Görmeden sıktı bana. Arkadaşlar bu ne ya? Botları öldürüyoruz yemin ederim. Ölünce mi bu ya? Yoksa bot. Bot mu?
Ben niye canım bir? Ben araba bulacağım.
Benim canım bir. Adam.
Bundan sonra modda aç. Oynayacaksın. Benzin bulursan söyle.
Tamam ben bulursam söylüyorum. Bakalım bu sefer ilk harfli misin?
Oyun bug'a girdi benim.
Nasıl bakın girdi oğlum.
Kaç param var? Aa benzin buldum. Tam senin altında.
Tam benim altımda ya.
Hadi gidelim.
Bak ben neredeyim. Bak.
<laughs> Nereye çıktın sen öyle?
Laf ettiğim adam Sasuke çıkmıştı.
Dolduruyorum.
Hako, laf ettiğim adam Sasuke çıkmıştır. Aha.
<laughs> Bot dediğim adam sesi.
Sonra bizi ne yaparlar? Anladın sen. Anladı. Hakan, Hakan anladı.
Nereye gidelim?
Ya Skula gitme ya. Pochinki de çok iyi de. Git sen şuraya.
Lan nerede lan bu?
Hmm.
Nasıl benzin?
Hmm. Burada dursana. Bak ne dedim? Heh.
Ne yapacağız? Bari şuraya gidelim.
Yürü. Bir yerde pusak ya. Hı. Hmm. Hı. Ne yapıyorsun ya? Ben böyle kaldım. Biraz eğlenek mi arkadaşlar?
Ne?
Sıkıldık zaten bot maçı.
Ben ne yapacağız? Twerk mi atacağız?
Oğlum gerçekten çok sıkıcı maç ya.
Birisi de çıkmıyor karşımıza.
Hmm. Allah senin belanı versin.
Benim ananı.
Hakan. Benim oynamam gerek yok ki. Geldi zaten çocuk. Bitirme lan.
Awesome.
Bitirme, ne yapacağım?
Thanks.
Dur dur. Hemen. Ben onu çekeceğim, dur. Hakan bitirme.
Bak bir tane daha var, dur.
Yok ya oğlum. Ya bitirme lan.
Awesome. Thanks.
M dört yüz.
Ben bitirmedim. Bir tane adam olduğu için otomatik ben bitiriyorum.
Onu aldığın için işte.
Kaç kilim var?
Ayıp olmasın da vallahi çok az kilim var ya. sekiz kill.
Eşittir ya.
Eş sekiz.
Benim dokuz kilim var.
Ha, güzelmiş. İyi ilerledim.
Hadi lan on üç kişi kaldı. Bence win alırız.
Biraz bot sesi çıkartalım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sıkıldım oğlum ya. Çok kolay maç. Arkadaş kim bu?
Harbi ya.
Hangi bot sıktı? Sen misin lan? Özür dilerim.
Ben ben. Ben çıktım.
Arkadaşlar Hakan nasıl oynuyor?
Pochinki'ye gidelim.
Bence çok iyi. Ya Pochinki'ye git ya. Üf, ne yapacağız oğlum? Git. Git Pochinki'ye sür.
Zaten benzin bitecek. Dursana işaretleyeyim.
Git Pochinki'ye. Arkadaşlar çok rahat maç.
Oğlum ne olmuş ha?
Çok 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 rahat maç. Gram da zorlanmıyoruz maçta. Hako gram zorlanıyorsan en adisin. Anladın mı? Ay pardon. En adi.
Oğlum bayıldım. Araba iki teker gitti.
Abi hiç gerçek adam yok mu lan?
Var var. Maçın sonunda geldi. Benzin bitecek. Benzin yok.
Allah seni. Gerçek bu. Kaç kişiler?
Tek kişi tek kişi.
Gerçek bu arada.
Kaç lan?
Sık sık sık.
Ne ya? Anam.
Bas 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 bas.
Benim benzin yok.
Bas hako hako hako.
Benzin yok.
Benzin nasıl yok? Bir şey olmaz. Gidebileceğimiz kadar gidelim. Hako görüyor musun? Benzin yok. Bas. Eşek. Hayır.
Bitti.
Çok kötü oldu bu, çok kötü. Lan biraz arabaya. Biraz amına. Biraz daha alsaydım beni.
Oğlum benim mermiler bitiyor ya.
M dört yüz, M dört yüz mermisi ister misin?
Olur.
Ver gel. Bana bir kırk bir mermi yeter.
Oha abartma. Allah geri kalanını.
Yok yok al ya. kırk dokuz bana yeter bu mermi.
Yani kaç tane var ama?
Ama bu adam gerçek bu arada.
Nereye kaçtı böyle?
Bu gerçek değil mi?
Ana.
Bu gerçekti.
Gerçekten. Ana aseleyici oldu lan.
Ananı satayım. Biz sıçtık. Yok lan alırız ya. Arkadaşlar on altı dakikada Erangel bitti amına. Nasıl yani? Aha bot bot.
Ana. Bana bırak bana bırak.
Bot derken bot ya herhalde.
Bot değil o.
Değil mi bu? Vallahi değil gibi.
Nerede ki o?
Yani gördüm de Ako.
Ben görmüyorum.
Watch out!
Şurada Ako ya.
Watch out!
Yalan.
Abartma oğlum.
Ay pardon.
Burada değil burada.
Watch out!
Şurada gördüm.
Bak gel.
He gel hemen. İnatçı yani. Gel Aka. Adam göremeyeyim senin kafana zıngıtmamsam.
Buradan sıktı.
Araba. Hmm, o araba buraya bot ses çıkart. Haka. Bot ses çıkart. İzle.
Aa burada burada.
Burada burada. Onu satayım. Arkalama. Onu satayım. Arkanın bana ya.
Ya kanka alırdık da adam D B S kullanıyor bot ya.
Nasıl alayım onu? Ben miyim bot?
Sen değilsin oğlum. Diğer adam. Beni öldüren.
Hı. Arkadaşlar hemen ikinci maçımıza geçelim. Livik oynayak bu sefer.
Niye oynamıyor?
Tamam. WoW oynayak. Yok WoW da oynamak. Ne oynayak oğlum?
Nasıl hoşuna gittin? Başımdan. Bu nasıl hoşuna gittin? Git başımdan, git başımdan.
V I P kimdi?
Ne?
Ya kanka Eren, e, Livik oynamıyor.
Ne oynuyor? Söyle.
Başlat, Livik oynamıyor. Livik'te daha güzel adamlar var.
Oğlum biz zaten gerçek adamla gerçek adamla oynamamız lazım.
Hem onlar çok az artı veriyor.
Botlarla mı oynayacağız?
Yok yok, Livik'te çok az artı veriyor.
E bir şey olmaz.
Ondan değil.
Neyse tamam. Şey oynayak mı?
Hı hı.
Tam senlik bir şey. Sever misin? Bunu.
iki ve iki değil de bir ve bir aç. bir ve aç.
Oo, evet gel. Ne oynuyor? Ben dedim ki.
Aç işte bir ve bir. Oo, ama sapladım ki.
Ha, ne sakladın lan?
Sen benim keskin nişancıyı bilmiyorsun.
Oğlum ben niye oynuyorum ha? Benim, benimkiler bilir, Yusuf'a on tane göz atmışlar var. Çocuk doksan sekiz abone. beş yüz elli aboneyle V S atmış adamım lan. Sen ne diyorsun? Adamın seksen bir gücü var. Ama yendi beni. on sekiz on altı.
seksen bir. Ama yendi beni.
Arkadaşlar inşallah yenerim. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi. Gel gel. Haka da bismillah. Şşş, Hakan. Ciddiyiz ha. Bak bak. Allah. Tamam tamam, elimde alsın. Tertemiz yedin. Çok iyi yedin. Oy, bu ne lan? Gel. Huhu, tavada. Git başımdan, git başımdan. Bu nasıl hoşuna gitti? Git başımdan. Hayır yo. Hakan ya. Ses alaka. Nasıl atıyor? Hadi bu sefer de yakala. Ha ha. İnanıp. Nenemin bıyığı ya. Al. Arkadaşlar. Hakan'a bir şeyler olmuş. Gel. Gel gel gel.
Yedim, yumruk yedim. Videoda yumruk yedim. Hayır olmaz. Pikle pikle pikle. Fena oynuyor çocuk. Neyse abartmayalım. Kilitli oynayalım. Tam kapalı oyna. Nasıl da tava geliyor ya. Al tavana. Aferin. sekiz. Ne? Güven koruma olması, koruma kalkanı olmasaydı var ya. Koruma kalkanı olmasaydı var ya var ya. Geç hop. Hakan ne yapıyor? Sakin ol. Maçta böyle oynamıyor ya. Millete böyle oynamıyor ya. Dürbünsüz. Ne? Tamam arkadaşlar. Oy nasıl? Abi güven koruma kalkanı olmasa var ya ölecekti ya. Ölecekti. Çok iyi vurdum bu arada. Pikleyeyim mi? Sen benim hızlı piklememi görmemiş. Bak çıkarsan nasıl hızlı pikliyorum. Çıkar şuradan nasıl hızlı. Oo çok kötü. Pikle pikle pikle. En sevmediğim yer ora. Ne? Hızlı pikleyeceğim. Dürbünsüz pikle. Oy. Dürbünsüz bu arada. Ya bunu nasıl vuramadım dürbünsüz? Hı. Yer misin hocam? Yer misin? Bir bardak içer misin? Bir bardak içer misin dostum? Benim var ya arkadaşlar. Hako şu an bana çok sinirli. Ya ben tutturdum. Nasıl ya? Şimdi sıkıntı. Sıkıntı, sıkıntı. Bak bir daha pikleyeceğim. Oy tertemiz. Kılçık gibi kılçık. Git başımdan, git başımdan. Nasıl hoşuna gitti, git başımdan. Ne? Lan Hako sakin. Arkadaşlar Hakan çıldırmış ya. Bu çocuk çıldırmış ya. Ben mi görmedim? Ben mi etmedim? Ben mi etmedim? Hako ne sinirleniyorsun? Göster buradan. Lan göster Hakan. Aa, bu sefer yedim bunu. Yedin yedin. Yo kaçma be. Hadi vurmadım. Şaka şaka vurduk ya.
Ama bu sefer oldu. Hadi hayır. Ucu değmedi. Ucu değmedi. Vallahi ucu değmedi. Ucu. Ucu değilse alacaktım çocuğu. Ucu değilse alacaktım. Ucu. Ucundaydı ya. Ucundaydı ya. Lan ucundaydı lan Hakan. Lan Hakan ne bağlı çocuksun lan. Arkadaşlar ya ucundaydı ya. O zaman ucunda. Olma. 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 Değil, değil ya. Ya ucunda yine. Ne? Hızlı. Yes! Bunu almasaydım çok üzülürdüm ya. Hakan sal bana şunu ya. Ne bir şey, ne kadar pislik adamsın. Abartma. Abartma. Ben gelirim abi. Hakan canlandır. İzle. Çok iyi. Lan hayır, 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 hayır. Hakan ya. İlla beni strese sokacaksın değil mi? Hayır. Piklemem ki. Piklemem. Yok. Bunu da piklerim. Git başımdan, git başımdan. Bu nasıl hoşuna gitti? Git başımdan, git başımdan. Bu nasıl hoşuna gitti? Git başımdan, git başımdan. Arkadaşlar. Hadi yürek. Buradan vuramaz. Allahümme salli ala Seyyidi Muhammed'e Muhammed. Buradan vuramaz. Çok büyük. Kaçırdım. Bu şansı nasıl kaçırdın? Bu şansı nasıl kaçırdın? Ucunda. Üf, nefes. Hayır. Hayır, aldı üstünlüğü. Ya göstereceksin. Hayır. Ya tek lan, tek lan, lan tek lan, lan insansız ahlaksız. İnsansız ahlaksız. Tek ya, tek ya. Tek ya. Yes! Yes! Kadar baba Bravo. Git başımdan, git başımdan. Nasıl hoşuna gitti? Git başımdan, başımdan.
Git başımdan. Abi. Oh lan. Sen hep bin...
Bir tane daha gelsene, başlat maçı, başlat. Başlat maçı.
Sinirlendin mi? Sinirlendi.
Yok yok sen başlat.
Sinirlendi çocuk. Abi tamam, sakin ol. Hadi kapatmam lazım videoyu.
Yok yok. Yok oğlum sinirlenmedim, bir başlat.
Kapatmam lazım videoyu.
Normal oynadım oğlum.
Normal. Lan bütün canını verdin lan.
Şimdi normal oynadım.
Gebereceğim ya.
Normal oynadım.
Normal. Şimdi agresif oyna.
E hadi.
Oğlum videoyu kapatmam lazım. Yatma saatim geldi. Yalan. Değil mi?
Yatma saatin mi saat?
<laughs> Gelmeyin ya, gelmeyin. <laughs> Ya oğlum.
Sen dokuz.
Sinirlenme. Ya bir kere de sen kaybet lan. Vallahi niye biz kaybedince?
Başlat başlat sen.
Yok yok. Hadi arkadaşlar.
Hadi hadi.
Videoyu kapatıyorum. Ee, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz man.